Plaj futbolu kum zemin üzerinde oynanan futbolun özel bir türüdür. Standart futbola göre daha kısa sürede tamamlanır ve daha hızlı, tempolu bir yapıya sahiptir. Genellikle çıplak ayakla oynanan bu oyunda bireysel beceriler ve gösterişli hareketler ön plandadır. Plaj futbolu maçları 3 eşit periyottan oluşur ve her biri 12 dakikadır. Bu süreler yalnızca müsabaka talimatları izin verirse kısaltılabilir. Periyotlar arasında 3 dakikayı geçmeyen kısa bir mola verilir. Uzatma süresi oynanacaksa 3. Periyodun sonunda ara verilmez. Maçın başında ve 3. Periyot öncesinde hakem para atışı yapar. Atışı kazanan takım ya başlama vuruşunu yapmayı ya da hücum edeceği kaleyi seçer. Bir plaj futbolu maçında her biri en fazla 5 oyuncudan oluşan iki takım karşı karşıya gelir. Takımların bir kalecisi olmak zorundadır. Maç boyunca sınırsız oyuncu değişikliği yapılabilir. Ancak FIFA, konfederasyonlar veya üye federasyonların düzenlediği resmi müsabakalarda en fazla 7 yedek oyuncu bulundurulabilir. Müsabaka talimatları, kullanılabilecek yedek oyuncu sayısını açıkça belirtmelidir. Plaj futbolunda kullanılan topun çevresi 68 cm ile 70 cm arasında, ağırlığı ise oyunun başlangıcında 400 gram ile 440 gram arasında olmalıdır. Kaleler, uluslararası standartlara göre 5 metre 50 santim genişliğinde ve 2 metre 20 santim yüksekliğinde olmalıdır. Plaj futbolu, yüzeyi tamamen kumla kaplı, düz ve pürüzsüz bir sahada oynanır. Kum yüzeyde oyunculara veya hakemlere zarar verebilecek taş, kabuk gibi nesneler bulunmamalıdır. Uluslararası karşılaşmalarda kumun derinliği en az 40 cm olmalıdır. Saha uzunluğu en az 35 metre, en fazla 37 metre, genişliği ise en az 26 metre, en fazla 28 metre arasında olmalıdır. Saha çizgileri 10 cm genişliğinde olmalı ve tercihen mavi renkte, kumla kontrast oluşturacak şekilde bantlarla belirtilmelidir. Bu bantlar esnek, dayanıklı olmalı ve oyuncuların ayaklarına zarar vermemelidir. Ceza alanı, kale çizgisine paralel ve 9 metre uzaklıkta hayali bir çizgi ile belirlenir. Bu çizgi, her iki taç çizgisinin dışına yerleştirilen iki sarı bayrakla işaretlenmiştir. Hayali penaltı noktası, bu çizginin tam ortasında yer alır. Sahada toplamda 10 bayrak bulunur. Sahanın dört köşesinde birer kırmızı bayrak, hayali orta çizginin her iki ucunda, taç çizgilerinin dışında 1 ila 1,5 metre mesafede güvenli bir şekilde sabitlenmiş birer kırmızı bayrak, ceza alanını belirleyen hayali çizgilerin her iki ucunda, yine taç çizgilerinin dışında, 1 ila 1,5 metre mesafede sabitlenmiş birer sarı bayrak bulunmalıdır. Bayrak direkleri en az 1,5 metre yüksekliğinde olmalı, sivri uçları bulunmamalı ve üzerlerinde bir bayrak taşımalıdır. Plaj futbolunda ofsayt kuralı yoktur. Bu, oyunun daha hızlı ve akıcı geçmesini sağlar. Oyuncuların teknik becerileri, bireysel performansları ve estetik hareketleri ön plana çıkar. Bunun gibi içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.